Volkan Demirel'den Şenol Güneş'e olay tepki. Elini sıkmayı reddetti. Bodrum Teknik Direktörü Volkan Demirel, Süper Lig'in 17. haftasındaki Trabzonspor karşılaşması öncesinde Teknik Direktör Şenol Güneş'in elini sıkmayı reddetti. Volkan Demirel, 6 Şubat depreminden sonra Şenol Güneş'in yaptığı açıklamalar nedeniyle maç öncesi tecrübeli teknik adamın uzattığı eli geri çevirdi. Maç sonu basın toplantısında iki tarafında yaptığı açıklamalar ile ortam daha da gerildi. İşte maçın ardından yapılan karşılıklı açıklamalar.
Var mı söyleyecek, soracak bir şey? Tabii abi.
Hocam hem maç öncesi hem de maç sonrası Şenol Güneş'le bir fotoğrafınız yansıdı.
Evet.
Bu kareyle ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Hemen tabii ki söyleyeyim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim camialara her zaman saygım sonsuzdur. Herhangi bir futbol adamına da bugüne kadar saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum. Bugünkü saygısızlık sayılıyorsa sebebini söyleyeceğim. Ben hayatımda iki kere zorlandım. Birisi babamın vefatında, birisi de deprem zamanı. Deprem zamanında 12. 13. günde biz, şimdi ailelerin acılarını da tekrar deklare etmek istemiyorum ama cenaze ararken bizim futbol oynayabileceğimizi söylediler. Söyleyen de Şenol Hoca. Ben ölüye saygısı olmayan insana dirisine hiç saygım olmaz. Yine söylüyorum. Ölüye saygısı olmayana hiç dirisine saygım olmaz. Orada insanların neler çektiğini, o ailelerin neler çektiğini bir bilsin. Camialara şirin gözükmek için de böyle açıklamalar yapmasın. O beni çok üzmüştü ki gördüğüm yerde bunu söyleyecektim. Bugün de zaten ben hiçbir zaman 3 yıldır bu işi yapıyorum. Beni tünelin başında bir hocanın beklediğini görmedim. Şenol Hoca bunu tahmin etti. Kendinin çünkü yanlış bir şey söylediğini. Orada beni beklemeye çalıştı ama ben bugün onunla selamlaşmayacağım. Hatta fotoğraf karesi vermeyeceğimi kendi içimde söylemiştim. Bunun tekrar söylüyorum, camialarla hiçbir alakası yok. Bu tamamen benim şahsi bir durumumdur. O yüzden eğer birine de yanlış lanse olduysa bu, kamuoyundan özür diliyorum. Ama Şenol Güneş'ten hiçbir zaman özür dilemiyorum. Tamam.
Başka sorusu olan?
Kolay gelsin.
Teşekkür.
İkinci konu konuşacak bir konu yok. Çünkü yani benim görevim, ben isim olarak görevim gelene hoş geldin demektir. Bekledim ama daha önceden planlanmış bir şey. Oyuncuya da söylemiş, bana söyleneni söylüyorum. Yani böyle bir şeyle anladığım zaman benim kamuoyuna verdiğim beyanatı kendi kafasında kurgulamış. Cevap vermiyor. Ben çünkü deprem zamanında o da ölüler üzerinden işte kendine menfaat sağlayıp da duygu sömürüsü yapanları normal insan olarak görmem ben. Çünkü ölüm, yani benim öyle bir ölümlerle alakalı yok ki. Ben o deprem döneminde maçların oynanması dendiği zaman dedim ki bunları böyle yaparak kazanamazsınız. Ya bunun ölülerle ilgisi yok ki, kulüplerle ilgili bir şey söylüyorum. Federasyonun aldığı bir kararla ilgili söylüyorum. Yani Antep'te mesela maç işte Oynanmaması gerekebilirdi. Aldınız başka yerde federasyonda, Antep'te, Hatay'da öyle. Adana Demirspor oynadı, Adana Spor oynamadı, Malatya oynadı. Karma karışık bir şey. Adaletsiz bir şey. Ben bu doğru olmadığını söyledim. Bu kulüplerle ilgili alan federasyona karar. Bunun Hatay'daki öyle, Hatay'da benim dünürüm var. Anne yakınını kaybetti ya. Ben Hatay için yardıma gittim. Sen beni ne güya aklınca şark kurnazlığıyla bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Bu yakışmıyor. İkincisi de hoş geldin demek benim görevim. Ama it de gelse oraya fark etmez benim için. Ona da hoş geldin demek zorundayım. Benim için hiç fark etmez. Ama sen onu hareket olarak bana yaparsan, ha, söylediğim lafta arkasındayım. Doğru bulmamasam bulmama rağmen ondan sonra kendini kaybediyorsun. Otur oturduğun yerde. Yani Allah yolunu açık etsin. Ondan sonra ben işte şahıs, kurumsal, işte bilmem şahıs filan bunlar bu demagojilerle uğraşma. Bir daha konuştuğunu bir dinlesin açık. Ona diyecek bir şeyim yok artık.
Evet.